İyi günler robot severler, konumuz bilinç ve bilinçaltı nedir? Bilinç, insan zihninde mevcut olan anlık düşünce ve duyguların farkında olma durumudur. Yani, insanın içinde bulunduğu anı, çevresinde olan bitenleri, hislerini ve düşüncelerini fark etme ve algılama durumudur. Bilincin yarattığı deneyim, bir kişinin kendisini ve dünyayı anlaması için gereklidir. Bilinçaltı ise, bilincin altında kalan ve bilincin farkında olmadığı düşünceler, duygular, istekler ve davranışların kaynağıdır. Bilinçaltı, insanın hayatında önemli bir rol oynar ve insanların davranışlarını, tercihlerini ve tutumlarını etkileyebilir. Bilinçaltında yer alan düşünceler ve duygular genellikle bilinçli olarak fark edilmezler. Ancak bir kişinin davranışlarını ve duygusal tepkilerini etkileyebilirler. Bilinçaltının işleyişi, bazı durumlarda bilinçli zihin tarafından yönetilebilir ve kontrol edilebilir. Ancak, bazen bilinçaltındaki düşünceler ve duygular bilincin kontrolü dışında kalabilir ve bu durumda insanların hayatını olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle, bazı terapiler ve teknikler, kişinin bilinçaltındaki düşünceleri ve duyguları anlamasına ve yönetmesine yardımcı olmak için kullanılır. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.